Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. 24. Bölüm. Hiç mantıklı gelmiyor. Geçmişte kutsal ruh sizi mantıklı olmayan bir şey yapmaya yönlendirdi mi? Tanrı ile uzun süre yakın yürümüş olanların çoğu evet cevabını verecektir. Ama başka bir soru sormama izin verin. İtaat ettikten sonra, bazen anında, hatta bir süre sonra size mantıklı geldi mi? Neredeyse her zaman cevap evet olur. Neredeyse her zaman diyorum çünkü yargı kürsüsüne varana kadar mantıklı gelmeyeceği nadir durumlar vardır. Tanrı'nın sözünden titremenin ne anlama geldiğini incelemeye devam ederek gerçekten kutsal korkuyla yaşayan biri şunları yapacaktır. 1. Tanrı'ya itaat etmeye öncelik verin. 2. Mantıklı gelmese bile Tanrı'ya itaat edin. Tanrı'nın bizden anlayışımıza mantıklı gelmeyen bir şey yapmamızı istemesi yaygın bir durum değildir. Ama böyle durumlar olur. Sorular soralım. Yere tükürüp oluşan çamuru kör bir adamın gözüne sürmek ve sonra ona gidip yıkamasını söylemek mantıklı mıydı? Hayır, değildi. Ama bu söz, bilgelik, kör adama görüşünü kazandırdı. Bir düğünün ortasında daha çok şaraba ihtiyaç olduğunda, şarap kaplarına su dökmek mantıklı mıydı? Hayır, değildi. Ama bu söz, bilgelik, düğünün en iyi şarabını meydana getirdi. Deneyimli denizcilere, içgüdülerine ve deneyimlerine karşı çıkarak filika hazırlarken batan bir gemiyi terk etmemelerini söylemek mantıklı mıydı? Hayır, değildi. Ama bu söz, bilgelik, gemideki 276 kişinin hayatını kurtardı. Tek bir can bile kaybedilmedi. Bir adamın Tanrı'nın başlattığı kent çapındaki bir ruhsal uyanış hareketini bırakıp çölün ortasına gitmesi mantıklı mıydı? Hayır, değildi. Ama bu söz, bilgelik, Etiyopyalı bir vezirin kurtuluşa kavuşmasını sağladı. Büyük bir kentin yüksek ve müstahkem surlarının etrafında 6 gün boyunca sessizce dolaşmak ve 7 gün aynı şeyi 7 kere daha yapıp sonunda borular çalıp bağırmak mantıklı mıydı? Hayır, değildi. Ama bu söz, bilgelik, düşmanın surlarının yerle bir olmasını sağladı. Zehirli çorba tenceresine biraz un atıp tüm peygamberlere çorbayı yemelerini söylemek mantıklı mıydı? Hayır, değildi. Ama bu söz, bilgelik, herkesi güzelce doyurdu ve kimse hastalanmadı. Sizi, ailenizi veya size yakın birini incitenleri bağışlamanız mantıklı mı?
Yaptıkları yanlarına mı kalsın? Sizden nefret edenleri sevmeniz mantıklı mı? Onlara karşı soğuk ve kayıtsız kalmanız gerekmez mi? Size zulmedenlere iyilik yapmanız mantıklı mı? Onlarla ödeşmeniz gerekmez mi? Kötü davranan yöneticilere saygı göstermek mantıklı mı? Söylenmemiz ve isyan etmemiz gerekmez mi? Sizi hor görenleri onurlandırmanız mantıklı mı? Hadlerini bildirmeniz gerekmez mi? Bölümün geri kalanı ve muhtemelen tüm kitap boyunca kutsal yazılarda bize mantıksız gelen buyrukları paylaşarak devam edebilirim. Ancak sonuçlarına baktığımızda her birinin Tanrı'nın bilgeliği olduğu kanıtlandı. İnsanlar ya Tanrı'nın buyruklarından titrediler, itaat ettiler ve kutsandılar ya da Tanrı korkusu yoksunluğundan ötürü ihmal ya da itaatsizlik ettiler ve sonuçlarına katlandılar. Rab korkusunun gerçekten bilgeliğin temeli olduğunu daha net gördüğünüzü umuyorum. Bize şöyle söyleniyor: Rabbe güven bütün yüreğinle. Kendi aklına bel bağlama. Yaptığın her işte Rabbi an. O senin yolunu düze çıkarır. Rabbin bilgeliği bizimkini kat be kat aşar. Bu nedenle kendi aklımıza güvenmemeliyiz. Mantıklı gelmeyen bir şey yapmamız istendiğinde aslında bize büyük bereket getirecek itaatten kolayca uzaklaşabiliriz. Tanrı'dan korkan kişi mantıklı gelmese bile onun sözüne itaat eder. Birkaç yıl önce bir multimilyarderle tanıştım. Kariyerinin başlarında iş dünyasında ne kadar zorlandığını anlattı. Başarılı bir iş kurmak hakkında yazılmış en çok satan kitapları okumuş ve öğrendiği her şeyi uygulamıştı. Yine de bocalıyordu. Bir gün kilisede oturup pastörün vaazını dinlerken aklına bir fikir geldi. Bu adam müjdeyi vaaz etmeye çağrıldı ve hayatının misyonunu yerine getirmek için kutsal ruha dayanıyor. Ben de iş dünyasına çağrıldım. Öyleyse çağrıldığım işi yapmak için neden kutsal ruha güvenmiyorum? Her sabah uyandığında o gün için Rabbin yönlendirilişini sormaya karar verdi. Bir not defteri tuttu ve yapmaya yönlendirildiği her şeyi yazdı. Ayrıca gün boyunca, hatta iş toplantılarında bile, bir kulağıyla her zaman kutsal ruhun verdiği izlenimlerini dinlemeye özen gösterdi.
Bazı ayrıntıları benimle paylaştı. Bir gün bir satın alma toplantısı vardı. O sabah kutsal ruhun ona çok önemsiz gibi görünen bir şey yapmasını söylediğini hissetti. Hiç mantıklı gelmedi ama bunu yapmaya kararlıydı. Kutsal ruh ona belirli bir eylemi tekrar tekrar yapmasını söyledi. Peygamber Elişa'nın krala oklarla yere vurmasını söylediği olayı düşünüp durdu. Kral okları 3 kez yere vurunca daha fazla vurmadığı için peygamber tarafından azarlandı. Bu nedenle iş adamı eylemi 20 kez gerçekleştirdi. Sonra bana o gün şirketim Vietnam'da 20 hastaneyi satın aldı dedi. Ardından Avrupa'da dünyanın en büyük bankalarından birini nasıl satın aldığını paylaştı. Bu süreç hastane satın alımlarından daha sıra dışıydı. Şaşırdım. Basit bir ifadeyle bu iş adamı mantıklı görünsün ya da görünmesin, duada kendisine verilen her şeyde Tanrı'ya itaat etmeyi seçti. Ürün besbelliydi. Artık işlerinde bocalamıyor. Oğullarımızdan biri ergenlik çağının sonlarındayken ona hiç mantıklı gelmeyen bir şey yapmasını istedim. Söylediğimin hiçbir mantığı olmadığını söyleyerek bana itiraz etti. Ama ben kararlıydım. Bıkkınlık içinde sonunda şöyle dedi. Baba, ben Y kuşağıyım ve bizim bir şey yapmadan önce nedenini anlamamız gerekiyor. Ona şöyle dedim. Tamam, seninle bir anlaşma yapacağım. Sana gerçek bir hikaye anlatacağım. Tanrı, Yahudalı genç bir peygambere Beytel'e gitmesini, İsrail kralına peygamberlik etmesini ve sonra gittiği yoldan Yahuda'ya geri dönmesini ve ayrıca tüm yolculuk boyunca hiçbir şey yiyip içmemesini söyledi. Genç peygamber kutsal ruhun talimatlarına itaat etmedi ve sonuçlarına katlandı. Yolculuk bitmeden bir aslan tarafından öldürüldü. Oğlum, işte seninle anlaşmam. Bana genç peygambere verilen bu özel talimatların ardındaki nedeni açıklarsan, ben de sana verdiğim talimatın ardındaki nedeni söyleyeceğim. Bugüne kadar bana herhangi bir neden söylemedi. Aslında bu beni şaşırtıyor. Tanrı'nın bize mantıklı olmayan bir şeyler yapmamızı söyleyeceği zamanlar vardır. Ancak onun bilgeliği her zaman sonuçlarından anlaşılır. İsa'nın ne var ki bilgelik ortaya koyduğu işlerle doğrulanır. Sözünün anlamı budur. Hepimiz bütün gece denizde boşuna çabaladıktan sonra derin sulara açılıp ağlarını bir kez daha atmasını söyleyen İsa'nın sözünü dinleyen Petrus gibi olalım. Bu buyruk zaten yorgunluktan tükendikleri için daha çok çabalamalarını gerektirecekti. Ancak Petrus'un yanıtı ne kadar harika değil mi? Efendimiz bütün gece çabaladık.
Hiçbir şey tutamadık. Yine de senin sözün üzere ağları atacağım. Sonuç 2 tekne dolusu balık oldu.